Günler. on Eylül Salı Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. Ben her zaman olduğu gibi Ankara'da yedili plaseden başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Son koşuya dek ilerleyeceğim. İlaveler, aynı yerde buluştuğumuzda cesaretli davranmalar her daim önemlidir. At yarışında gelmez diyeceğimiz at yok sevgili dostlar. Her atın şansı vardır. Bugün Bursa'da pazartesi gününde Araplara ait maiden mücadelede inanılmaz isimler kazandı. Şansları var mıydı? Kime göre, neye göre vardır. Bizim de değindiğimiz oldu, değinmediğimiz oldu. Ama bazen altıda dördü verebiliyorken, geçen gün yedide beş oldu video, son video Ankara. E bazen altıda bir de çekebiliyorsun, bazen altıda sıfırda çekebiliyorsun. Ama her zaman olduğu gibi önce inandığımızı yapıyoruz. Hep ne diyoruz? Önce gidişat, sonra iyi at. Ses kaydı candır, gerisi de heyecandır. Zaten her gün altılı ganyan bulma imkanı yok. Biliyorsunuz geçmişteki videolarda sizlere beş gün biner lira verdik. üç gün altılı ganyan yüz lira verdi diye beşer kişi buldu. Dördüncü gün bir bin lira verdi. Kimse bulamadı sevgili dostlar. Yani böyle de enteresan bir oyundur. O yüzden hep iradeye sahip kalarak, bütçeyi aşmadan, doğru oyunu oynadığınıza inanarak katılırsanız bugün olmazsa yarın en iyisini vakti gelince de kazanırsınız. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. İngiliz atlarına ait mücadelede start aldığı son iki yarışını beş ay sonra koşan, son yarışında kapalı gözlük dil bağı takınca biraz daha rahatlayan ama yarış içinde yaramazlıklar yapan, bugün kendini tanıyan binicisine emanet edilen, arkadan gelen rakibine de gardını alacak olan iki numaralı Mahal birinciliğin güçlü adayıdır. Yedili plaseden ilk ikiden düşmemek için gayretini gösterecektir. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Rakip tuttuğunuz ismi mutlaka yazmayı unutmayın. Mehmet Eşref Sözer, hayırlı akşamlar, emeğine sağlık, ağzına sağlık yazmış. Teşekkürler. Salih Çoban, emeklerine sağlık. Beğeni lütfen arkadaşlar, emeğe saygı demiş, sağ olsun. Dostlarımız bizi bizden çok düşünürler. Her zaman söylerim bakın. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalıdır Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Anlamayan insanla ne kadar çabuk yolu ayırırsak ne mutlu bizlere sevgili dostlar. Anlayanla da bugüne kadar nasıl olduysa uzun senelerde vakti geldiğinde birlikte olmaya devam ediyoruz. Sabahattin Akar, o ne güzel canlı yakalamak size, emeklerine sağlık demiş. Sabahattin Özturan, yetişemedim özür dilerim. Tekrar dinleyeceğim, sevgiler saygılar. Daha yeni başladık, selamlar Sabahattin abiye de.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. üç yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında aşırı bekleyen, aşırı beklediği için de yol boyu kötü yere kalan, hamle yaptığı yerde de kapanan, bugün Ekürü'ye şans getiren jokey Gökhan Kocakaya ile start alacak olan bu atın anne kardeşiyle son yarışlarında başarıları bulunan beş numaralı Platform bugün Gökhan Kocakaya ile start alacak. İstediği yerde duracak olan, durmasıyla da sonlarda hücumunu yapacak beş numaralı Platform birinciliğin güçlü adayı olacaktır değerli dostlar. Ayberk Çayır önce gidişat sonra iyi at, sevgiler saygılar yorumcuların kralı demiş. Ayberk'e selamlar. Yılmaz Memiş emeğine yüreğine sağlık. Selamlar demiş. Teşekkür ediyorum. Tam da bunu söyleyecektim. Aklıma gelmedi. Anlayana hizmet, anlamayana külfet büyük nimet demiş. Sağ olsun sevgili dostumuz. Geldik beşinci koşu, Arap atlarına ait bir diğer mücadele. Adana, Ankara'da ikinci altılı ganyan Arap atlarına ait mücadeleyle başlayacak. Start aldığı son yarışında vali koşusu koşan, bence güzel de koşan, bugün bir yarış önce kazandığı aprantisi Salih Çemi'ye, Çaylı'ya emanet edilen ki Salih'e baktığınızda sevgili dostlar hiç apranti gibi at binmiyor. Yani at gideceği zaman Salih de hakkını veriyor. Yarın da yedi numaralı Endorfin eğer ben gideceğim derse babası Yılma Başar'a benzer aksiyonlarla sonlarda etkili koşup Salih Çelik'le ikinci beşli ganyanında ilk ayağını kazanmak için gayret gösterecektir. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Rakipler önemlidir. Hisler değerlidir. Bunları kullanırsanız bugün olmazsa yarın siz kazanırsınız. Hasan Doğan, Allah'a emanet ol kardeşim. Sağlık, sıhhat dilerim demiş. Alper Tamer iyi yayınlar, iyi akşamlar demiş. Alper'e de selam olsun. Geldik günün altıncı koşusu Türk Veteriner Hekimleri koşusunda start aldığı son yarışında yeniden jokey ile buluşan, bence o gün Türkiye'deki en iyi iki Arap atına geçilen, belki Bozkır Efes'i son yarışında kötü koştu ama özellikle ak atağına geçilen, bugün Ahmet Çelik'in onu tanımasıyla doğru yere kalacak olan, doğru yere kalmasıyla da hücumunu yapacak. Geçmişin değerli kısraklarından biri, anneliği merak konusu yedi numaralı Gül Hatmi Ahmet Çelik'le sonlarda hücumunu yapıp etkili yüklenip birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Küçük dokunuşlarla yer verebiliriz. Salih Çoban, Hakan'ım Endorfin kaç numara demiş. Hasan'ım yazmak istemiş. Endorfin yedi numara. Bazen numaraları unutuyoruz. Ben bunu ses kaydında da yaşıyorum. Ee, ister istemez yarışın heyecanına kendimizi kaptırınca sevgili dostlar numaralar çıkmıyor. Aslında at yarışlarında atın ismi önemlidir. Ama bazı dostlar da bültende atı arayıp bulamıyor. Numara bekliyor. Onlara da hak veriyorum. Kendime de hak veriyorum. Herkese hak veriyorum bu ara sevgili dostlar.
Ve geldik son üç koşu. Son üç koşuyu yorumladıktan sonra güne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatı, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı, idman pistinde beğenilen isimler, tüm detaylar, at yarışlarının heyecanı, yarış anlatımlarını hepsini öğrenip yarış günleri ailesi içinde yer almak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden at yarışlarının doğru gidişatını dinleyerek oyunlara katılabilirsiniz. Bir benden bir sizden mantığıyla her ayağa iki atla, bazen üç tekle üç hepsiyle, bütçeniz neye yeterse benim paylaşacağım üç liralık şablon önüyle oyunlara katılarak keyif alabilirsiniz sevgili dostlar. Yakın zamanda değişecek at yarışlarındaki erken bahis oranlarıyla da hem oyunlara, oyunlara renk hem de heyecan katabilirsiniz. Salih Çoban elimde bülten yok demiş. Söyledim Endorfin'in numarasını. Selam olsun sevgili dostumuza. Geldik günün yedinci koşusu, iki yaşlı İngilizlerin üç şart mücadelesinde üç numaralı Sea Smoke yarış yaşamının ilk startında numarayı alan, aldığı numarayı son ana kadar da taşıyan, Vaiz gibi bir öz kardeşi bulunan, aksiyonlarını biraz küçük kalsa da benzeten, bugün de bana göre en yakın rakibi dört numaralı Dragon Force, o da biliyorsunuz Gazi galibi Dragon Flame'in öz kardeşi. İki at mücadele edecekler. Ben ilk şansı üç numaralı Sea Smoke'a vereceğim. Geçilmeden devam ederse ne ala. Mehmet Salih Çelik atı tanıyor. İdman pisti sağlıklı. Bakalım üç numaralı Sea Smoke en yakın rakibi gelmeden fotoyu bulacak mı? Ve geldik günün sekizinci koşusu, üç yaşlı Arapların maiden mücadelesinde yarış hazırlıkları sağlıklı olan, start aldığı son yarışı sonrası bu kez kulaklığı çıkarıp kapalı gözlükle koşacak olan Gökhan Kocakaya'ya emanet edilen. Bugün özellikle Gökhan Kocakaya'nın ikinci altılı ganyandaki performansı maidenlara denk geldiği için altılı ganyanın kaderini de belirleyebilir. Bursa'da gördüğünüz iki tane maiden patladı. Yarın Gökhan Kocakaya da yarış severi çileye sokarsa, kötü yerde kapanırsa, ha, attan istediğini alamazsa yapacak bir şey yok. Şimdi yarış sever sallıyor sevgili dostlar. Ha, para veriyor. Para verdiği için de görmeden, bilmeden, atın ne istediğini düşünmeden gönlündekini yazıyor. Yazabilir, saygı duyuyorum. Bugün bakın ben Bursa'da ikinci ayakta üç numaralı Can Asil'imdi yanlış hatırlamıyorsam. Muhammed Mirbilgin son dönemde bizi onlarca kez para kazandırmıştır. Altılı ganyanı kurmuşumdur, denk getirmiştir. Geçen fırtınalı gök örneği var. Ama bugün at enteresan, yani Muhammed sanki atın üstünde durdu. Ama orada Muhammed atla bütünleştiği beden dili ne söyledi bilemeyiz. elli kilometre hızla gidiyor. Orada bir aksilik yaşasa, adam attan düşse, Allah korusun başına bir iş gelse, Bunun hesabını kim verir bilemem sevgili dostlar. Ama genel anlamda önce can sonra canan. Jokey de bunu düşünüyor. At belki bir sonraki yarış çıkar Kenter kazanır bilmem. Ama o günkü görüntü yarış sever için Muhammed Bilgin yarışı sattı. Ama bana sorsan anlık bir problem yaşadı ki bakın benim de altılı ganyanım hani orada yatan ayaklardan biriydi, öyle söyleyeyim. Bazen anlık problem yaşayan attan da yaşıyor, yatıyoruz. E bunlar bu oyunun gerçeği, bunu bilerek oynayın. İradenize sahip olun. Kendinizi kırdırmayın, üzdürmeyin, incitmeyin sevgili dostlar. Kafayı çalıştıralım. Oynadığımız oyunun at yarışı olduğunu da unutmayalım. Bazılarına bu sözler zor gelebilir ama bunlar bu oyunun gerçeğidir. Zor geliyorsa dinlemez sevgili dostum. Ama bazen dinlemek zorunda kalanlar, bir atın kıymeti olduğunu anlayan dostlar da oluyorlar. Ama biz hep ne yapıyoruz? İnandığımızı yazıyoruz. Ve yedi numaralı Bendeme Gökhan Kocakaya ile Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında kazanmak için gayretini gösterecektir. O gelmezse işler de hayli karışabilir. Ve kapanış güne noktayı koyacağımız yarış. Günün önemli isimlerinden biri orta tempodan yukarıya görecek yarış. dört numaralı Gün Ötesi. Son yarışını Kenter kazandı bana göre. Gezinti yaptı bir otuz iki ile. En az elinde bir saniye sermaye verdi. Rakip olsa bir otuz biri görecek atlardan biri olan son yarışı sonrası bugün aprantisiyle apranti indirimine giden, hazırlıkları da olumlu olan dört numaralı Gün Ötesi yarın geçilirse üzülürüm ama at yarışıdır. Hiçbir zaman da garantisi yoktur. Bursa'da Altılı Ganyan'ın son ayağında Muzatça'nın da bugün hiç geçileceğini düşünmüyordum. Ama at beklediğim yarışı koşmadı. Ben de birçok oyun oynadım. Doğru oyunun ne olduğunu düşünüyordum. Yukarıdan çifte, aşağıdan ikili ama at koşmayınca da yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Sizler yeter ki bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalında bir kez daha Ankara'yı yedili plaseden başlayarak dokuzuncu koşuya dek yorumladım. Hüseyin Yılmaz'a selamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet demiş. Ben de sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Gün boyu izleyeceklerin beğeni butonlarına basıp yorum atmayı unutmamasını rica ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Gülen yüzünüz de solmasın. Siz siz olun. At yarışlarında heyecana ortak olun. Hoşça kalın.